Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü beş dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Tanzanya'da muhalefet partilerinin miting yasağı kaldırıldı. Tanzanya Devlet Başkanı Samia Suluhu Hassan, Selefi John Magufuli'nin yürürlüğe soktuğu siyasi miting yasağını kaldırdı. iki bin on altı yılında yürürlüğe giren yasa kapsamında seçilmiş siyasetçilerin kendi seçim bölgelerinde miting yapmalarına izin veriliyordu. Ancak diğer siyasi mitingler ve protestolar yasaklanmıştı. Mart iki bin yirmi birde Magufuli'nin ölümünden sonra göreve gelen Hasan, Mart iki bin yirmi birde Magufuli'nin ölümünden sonra göreve gelen Hasan, yasağı kaldırma kararının uzlaşma, direnç, reformlar ve ulusu yeniden inşa etme stratejisinin bir parçası olduğunu söyledi. Eski devlet başkanı Magufuli'nin adı muhalif siyasetçilerin tutuklanması ve yasaklanması gibi çok sayıda skandal karara karışmıştı. Tanzanya'nın önde gelen muhalefet partisinin başkanı Freeman Mbowe Temmuz iki bin yirmi birde terör suçlamasıyla tutuklanmıştı. Hasan'ın başa gelmesinin ardından davası düşen muhalif siyasetçi serbest bırakılmasının hemen ardından Hasan ile görüşmüştü. Burkina Faso, Fransa Büyükelçisi'nin geri çağrılmasını istedi. Fransa Dışişleri Bakanlığı, Burkina Faso yetkililerinden Büyükelçisinin geri çağrılması talebi geldiğini açıkladı. Burkina Faso hükümet sözcüsü ise dokuz Eylül iki bin on dokuzdan bu yana Fransa'nın Ouagadougou Büyükelçisi olan Halende'den resmi olarak ülkeden ayrılmasını istediğini belirtti. Burkina Faso Dışişleri Bakanlığı geçtiğimiz sene yirmi üç Aralık iki bin yirmi ikide Birleşmiş Milletler Koordinatörü Barbara Manzi'yi herhangi bir sebep göstermeden istenmeyen kişi ilan etmiş ve ülkeyi derhal terk etmesi talimatı vermişti. Burkina Faso'da peş peşe gelen iki askeri darbenin ardından ülkedeki Fransız karşıtlığı yükselmişti. Burkina Fasolu protestocular ikinci darbenin ardından Burkina Faso'daki Fransız Büyükelçiliğini, kültür merkezini ve askeri üssü hedef almışlardı. Burkina Faso'da geçtiğimiz sene yirmi iki Aralık iki bin yirmi ikide iki Fransa vatandaşını casusluk suçlamasıyla sınır dışı etmiş, dört Aralık iki bin yirmi ikide de Fransız radyosu R F I'nin yayınlarını askıya almıştı. Afrika'nın en çok aranan insan kaçakçısı yakalandı. Dünyanın en çok aranan insan kaçakçılarından biri olan Eritreli Kidane Zekerias, Sudan'da gözaltına alındı. Interpol'den yapılan açıklamaya göre binlerce Afrikalı'nın kaçırılması, dolandırılması ve öldürülmesiyle suçlanan ve kırmızı bültenle aranan Zekeriya yakalandı. Birleşik Arap Emirlikleri polisinin çabasıyla Sudan'da yakalayan Zekeriya aylardır takip ediliyordu. Libya'da bir mülteci kampının sahibi olduğu ileri sürülen Zekeriyas, iki bin on dörtten beri insan kaçakçılığı yapıyor. Libya'dan yola çıkarak Akdeniz üzerinden Avrupa'ya ulaşmak isteyen Doğu Afrikalı göçmenleri kaçıran, işkence eden, gasp eden ve öldüren bir örgütün yöneticisi olmakla suçlanıyor. Zekeriyas'ın yakalanmasının Afrika'dan Avrupa'ya uzanan kaçakçılık şebekesine ağır bir darbe vuracağı belirtiliyor. Etiyopya'da iki bin yirmide gözaltına alınan Zekeriyas yaklaşık bir yıl sonra firar etmişti. Çad'da darbe girişimi engellendi. Çad İnsan Hakları Örgütü Başkanı Bedrettin Berdi liderliğindeki on bir subayın askeri bir kalkışma içerisinde olduğu belirtildi. Darbe girişimine adı karışan herkesin sekiz Aralık'tan bu yana gözaltında tutuldukları belirtilen açıklamada olayın bir grup subayın ülkeyi istikrarsızlaştırma girişimi olarak kaydedildiği duyuruldu. Babasının ölümünün ardından yirmi Nisan iki bin yirmi birde iktidarı devralan General Muhammed İdris Deby Itno'nun on sekiz aylık geçiş süreci sonrası hükümeti sivillere devretme sözünü tutmaması ve iki yıllık yeni geçiş dönemi için Cumhurbaşkanlığına getirilmesi tepkiye yol açmıştı. Derhal demokratik yönetime geçilmesi talebiyle muhalefetin sokağa çıkmasıyla ülkedeki kriz derinleşmişti. Ekim iki bin yirmi ikideki askeri yönetim karşıtı protestolarda yaklaşık elli kişi hayatını kaybetmiş, üç yüzden fazla kişi yaralanmıştı. Malavi'de kolera salgını yayılmaya devam ediyor. Malavi Sağlık Bakanı mevsim yağışlarına bağlı olarak artan salgın vakaları nedeniyle yeni tedbirler aldıklarını açıkladı. Malavi'de bugün eğitime başlaması planlanan okulların açılış tarihi yeniden ertelendi. Okulların ne zaman eğitime başlayacağı ile ilgili bilgi verilmedi. Ülkede Mart iki bin yirmi ikide patlak veren salgında vaka sayısı on sekiz bine yaklaşırken salgında beş yüz doksan beş kişi yaşamını yitirdi. Küresel sağlık kuruluşları ve hükümetlerin tedbirleri sonucu yıllardır azalan kolera vakaları, iklim değişikliği, yoksulluk ve çatışmalar gibi nedenlerle yeniden yaygınlaşmaya başladı. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar dünya genelinde kolera vakasının tespit edildiği ülke yirminin altındayken sadece iki bin yirmi ikide yirmi altı ülkede kolera salgını görüldü. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri beş dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.